Ben sizlerden bir yıl süre istiyorum. Biz ahdine, vaadine, millete verdiği sözlere sadık bir yönetimiz.
Güzel, kaliteli yapılmış. Gerçekten hayallerimde daha güzel oldu.
Şubat'ta deprem oldu. Mayıs'ın 16'sında bu sene ben evin içine geçtim abla. Allah bin sefer razı olsun.
Hükümet bu enkazın altında kalır diyenlere en güzel cevabı depremin üzerinden 2 yıl geçmeden anahtarlarını takdim ettiğimiz 201 bininci yuvamızla inşa ettiğimiz projelerimizle veriyoruz. Aynı hızla yolumuza devam edeceğiz.